Selam gençler, bugün sizlerle Bedwars oynuyoruz. Hemen şöyle kayıt başlamış mı diye bir baktım. Evet, geldim mi? Geldin. Güzel. Gençler bugün yine son oyuncudayız. Biliyorsunuz şeyden ban yedik. Craft Rise'den donanım banı yedik. Abi adamlar donanım bana attı lan harbiden. Ve gençler bugün bir konum var. O oyundan bağımsız bunun için video çekiyorum. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür. Fotoğrafında da yok. Yani oyun şu an tamamıyla bir araç gençler. O yüzden kaybetmemiz, kazanmamız falan fazla önemli değil bizim için. Gençler başlıktan da gördüğünüz gibi kendi sunu-, yaptığınız sunucuda oynamak ister misiniz? Yani sunucu yapmayı bilen arkadaşlara bir teklifim var. Ben sizlere bir sunucu alacağım. Yani her şeyin olduğu bir sunucu. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Niye bu kadar lag var? Abi adam bildiğin lag sayesinde aldı ha. Pingimiz kaç bizim ya? Adamın pingi arşa çıkmış. Bildiğin ping sayesinde bizi aldı. Gençler, ben bir sunucu alacağım. Yani bunu üç arkadaşla deneyeceğiz. üç tane farklı sunucu alacağım. Üçünü üç kişiye üç kişiye de B D S sunucu alacağım. Bu üç kişi de farklı oyunlar için plugin paketleri yapacak. En çok hangisi beğenilirse bu sunucuyu açacağım gençler. Açmakla da kalmayacağım. Yapan arkadaşlara da eğer sunucu kar ederse kardan pay vereceğim. Ve o sunucuda kurucu olacaksınız. Ama şimdi de şunu söyleyeyim. Hazır paketlerle bu işe girmek isteyen varsa benden uzak dursun. Ben sıfırdan yapım sunucuya bakıyorum. Ve ha-, piyasadaki hazır paketlerin yüzde doksandan yüzde doksan beşine hakimim. Çünkü böyle bir şey, böyle bir çift çekesim vardı ve hepsine baktım. Neredeyse. Özellikle güncel olanların hepsine baktım. bir on altıdır, o, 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 o civardaki her şeye baktım. Tüm plugin paketlerine. Hani hazır bir plugin paketi kullanacaksanız baştan şey yapmayalım yani. Birbirimizi üzmeyelim. Kendiniz yapacaksanız gençler yorumlara bekliyorum. üç kişi seçileceğim dedik gibi. Zaten videoyu izleyen kişi sayısı aç. üç kişiye başlayacağız. Hop hop. Şöyle bir gidelim abi geri. Şimdi abi bana bundan ver. Ee, bunu veremiyorsan bunu ver. Oradan biri geliyor gibi. Ee, şşş, sudur. Tamam. Ay amına ya. E Abi bak bu adamlar bana uzaktan vuruyor. Ya bu uzaktan vuruyor ama ta ebesinin nikahından vuruyor. Bu rush değil de nedir? Yatak gitti ya. Bakın gençler. Tamam öldürdük. Turkuaz arkadaşı. Güzel. Son oyuncuda bir lag var. Niye salacağım oğlum sana? Kendine gelir misin? Sana niye oyunu salayım ben? Evet bu turkuaz nereden geldi abi? Buradan geldi. Abi ortaya gitsek. Tank olsak nasıl fikir? Gençler yorumlara bekliyorum. Kendisi plugin paketi yapacak olan arkadaşlara. Belki üçünüz de güzel yapacaksınız. Sub sunucu olarak kuracağım. Ve üçünüz de buradan kurucu ve kâra ortak olacaksınız. Yani üç kişi seçeceğim. Ama dediğim gibi bu üç kişi de farklı paket yapmak zorunda. Mesela biriniz Skyblock yaparsınız, biriniz Faction yaparsınız, biriniz farklı bir iş yaparsınız. Herkes farklı bir, bir işin peşinde koşacak ki. Abi resmen adam bana uzaktan vuruyor. Uzaktan vuruyor. Bana çok uzaktan vuruyor bu adam. Sikerler böyle işi ama. Gel amanın çocuğu gel. Gel amına koyduğum gel. Oğlum bak. Gerçekten çok uzaktan vuruyor bu. Ya görebiliyoruz, ben adama dokunamıyorum. Bakın gençler görün. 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 Hileyi görün. Adam reach açmış gelmiş. Bakın bakın. Bakın bakın. Reach'i görün gençler. Orospu evlat. Senin gibi hileci orospu çocukları yüzünden. He iyi oyundu hıyarası. Neyse gençler. Dediğim gibi üç kişiyi bekliyorum. üç farklı paket yapacak arkadaşı. Sıfırdan. Ve bu sunucuyu gençler en azından bir yıl aktif tutacağım. Yani reklam işlerini de size bırakıyorum tabii ki. Öyle düşünün. Bu sunucu gençler bir yıl boyunca aktif kalacak, hiç kâr etmese bile. Öyle söyleyeyim sizlere. İzlediğiniz için teşekkürler gençler. Şu orospu çocuklardan bir kurtulayım ben. Adam hile açıp gelmiş ya. Reach açmış. Bildiğin reach açmış. İzlediğiniz için teşekkürler gençler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.